Mutlu akşamlar. Temsilcimiz Fenerbahçe bu akşam 6. maçını oynadı Avrupa Ligi'nde. Rakibi Brann'a 4 gol attı zorlu zorlu deplasmanda. Şimdi ise yardımcı antrenör Zeki Murat Göle basın mensuplarının sorularını yanıtlıyor. Ekranlarınıza getiriyoruz.
Hocam tebrik ediyorum. Uzun yıllardır Fenerbahçe'de görev yapıyorsunuz. Birçok farklı teknik adamla da çalışma imkanı buldunuz. Tedesco ile beraber bugün saha kenarında siz vardınız ama Tedesco ile birlikte çalışıyorsunuz. Ya şunu soracağım. Bir maçtan sonra sizi alkışlatmıştı tribünlere. İlişkiniz nasıl? Tedesco nasıl biri? Sizin için nasıl ilerliyor süreç? Çünkü Fenerbahçe'nin içini, Samandıra'nın dinamiklerini çok iyi bilen bir profesyonelsiniz. Biraz Tedesco'yu ve ilişkinizi anlatmanızı isterim.
Ya öncelikle hocamıza da çok teşekkür ediyorum bu arada. Bize böyle bir şans tanıdığı için. Sadece ben değil, kendi yardımcıları da bugün bana destek oldular. Onlar da çok değerli hocalar. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Hocamız da işte göründüğü gibi aramız gerçekten çok iyi. Çok iyi bir insan, çok naif bir insan. Çok açık bir insan. Her şeyi paylaşıyoruz Samandıra'da. Her şeyi, bütün detayları bize onu anlatıyoruz, o bize anlatıyor, onun tecrübelerinden yararlanıyoruz. O bizim tecrübelerimizden yararlanıyor. Çok iyi bir iletişimimiz var. Sadece bizde değil yani, bütün Samandıra ile çok iyi bir iletişimi var. Herkes onu çok seviyor. Çok değerli bir insan bizim için. İnşallah çok başarılı da olacaktır Fenerbahçe'de. Ben buna bütün kalbimle inanıyorum.
Last question. Any?
Spørsmål, Mats?
Yok. Okay.
Soruda
Aşağı bitirelim. Çok teşekkürler arkadaşlar. Thank you so much.
One question here.
Okay.
Hey, I'm Axel from Bergen Student TV, and I was wondering in regarding the gambling scandal that has unfolded in your country, and your player Jandal being in custody.
Please.
Do you have any comments on that?
Yani şu anki konumuz bu değil. Benim bunda bir yorum yapma yetkim de yok. Onunla ilgili yetkili kişiler zaten açıklama yapacaktır.
Han sier han har ikke noe å si denne saken. Han gidder ikke å kommentere, så har ikke hans sak.
Thank you.
Thank you so much. Good night.
Ja, og se på fra Fenerbahçe. Etter.
Burada noktalıyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.